Bak, ölüm güzü kıskanıyor. Şimdi ıssızdır onun sevimli kedisi ve herkes onun el değmedik yerleri olduğunu sanıyor. Uzayor defterine uğrayan kan lekesi. Senin kuşların olurdu mevsimi yolculuklara çağıran, içli taşra kızların, gizemli eviçleri, kapıların olurdu korkudan çok denizlere açılan, o denize açılan ellerin nerede şimdi? Yine bir güz büyümekte kanında gölgelerin, o üzünç orduları tarlalar çiğnemekte. Bak, ölüm güzü kıskanıyor. Mevsimi aşka çağıran kuşların nerede senin? Güze el değdirmeyen ellerin nerede?